Beşeriyet elbisesini giyen ruhlar şuna dair söz verirler. Bu dünya okulunda sana verdiğim sözü tutacağım. Görünende değil, görünmeyende seni arayacağım. Baktığım tüm görünenlerde senin esmalarını göreceğim. Sana gelmek istediğimde kalbimi pusula yapıp seni bulacağım. Karanlıklara dalıp kaybolduğumda sana kendimi bırakacağım. Perdelerimi kaldırıp sana yeniden sarılacağım. Sana sözümdür Rabbim, yaratılmışları sayacağım. Nizamın içindeki yerimi bulanlardan olacağım. Nizamın ölçüsünü her daim kendime ilke edineceğim. Sana geldiğimde heybemin içindeki güzellikleri önüne sereceğim. Ve diyeceğim ki, andolsun ki tüm güzellikler sendendir. Andolsun ki sen merhametlilerin en merhametlisisin. Andolsun ki sen bir olansın, tek olansın. Marifetin yeganesi sendendir. Görünen görünmeyen her şey senindir. Şahitliğimi hatırlayıp ölmeden öleceğim der. Bunun üzerine Rabbimiz o kuluna şöyle söyler. Sen ölmeden ölürsen bil ki beni bulanlardan olursun. O vakit beşeriyetin bitmiştir. Giyindiğin beden elbisesi toprağa karışana dek sana indireceğim hakikatleri duyur bilsinler. Kaybolan ruh kardeşlerine hatırlat. De ki alemlerin Rabbi bizleri başıboş bırakmadı.